Görün böyle.
Hiç cevap verme, boş ver.
Aa, ne cevap vereceğim bunlara? Yazsınlar böyle. Oğlum istediğiniz kadar yazın lan tırrekler ya. İstediğiniz kadar yazın.
Yayında hani bizim yayınımız. Tamam, karşı tarafı destekliyor da olabilirsiniz. O zaman onun şeyi varsa, kanalı varsa gidip onu destekleyin. Hani gelip de buraya yazmanızın bir anlamı yok.
Evet.
Yani biz burada güzel güzel sohbet edelim. O amaçla şey yaptık. En sevmediğim şey ya. Böyle açamıyorum, yarım kalıyor ya. Sen açabilir misin?
Niye oğlum mu? Yok aşkım ya. Dişim ağrıyor. Şu an dişim ağrıyor, açamam onu. Hiç uğraşma, boş ver.